Bugün yine çok değerli bir konuğum var. UEFA ödüllü antrenör Fikret Kadıoğlu hocamla birlikteyim. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hakan Bey. Nasılsınız?
Çok teşekkürler hocam. Sizi gördük, daha iyi olduk. Artvin'e de buradan selamlar, sevgiler İstanbul'dan.
Teşekkür ederim.
Ön, öncelikle e, yakın zamanda hayatını kaybeden Konyaspor'un futbolcusu, Galatasaray'ın da eski oyuncusu Ahmet Çalık trafik kazasında hayatını kaybetti. Onu anarak başlamak istiyoruz. Mekanı cennet olsun. Sevenlerin acısını paylaşıyoruz. Çok genç yaşta trafik kazası sonucu hayatını kaybetmesi futbolda, spordan, yani aslında herkesi çok fazla sarstı, etkiledi. Çok üzücü bir şey. Tekrardan baş, başsağlığı diliyoruz bütün sevenlerine. Şimdi biz Fikret Hoca ile Fatih Terim'in Galatasaray'dan ayrılık süreci için buluştuk. Fatih Terim'in aslında sezon ortasında ayrılmasını kimse beklemiyordu diyebilirim. Evet, e, Fatih Terim, Burak Elmas'ın Galatasaray'ın yeni başkanı seçim dönemine dönersek Fatih Terim en büyük kozuydu. Burak Elmas Fatih Hoca ile devam edeceğini söylemişti. Rahmetli Başkan Mustafa Cengiz, onu da buradan tekrardan saygıyla analım. Onun da mekanı cennet olsun. Yakın geçmişte kaybettiğimiz başkanımız. Mustafa Cengiz'den sonraki seçimde Burak Elmas diğer rakiplerini geçerek Galatasaray'ın yeni başkanı seçildi. Ama kendisinin vaatlerinden, projelerinden daha çok Fatih Terim'le devam edeceğini söylemesi de Fatih, Fatih Terim'in de onu desteklemesiyle birlikte Galatasaray başkanlığına ulaşmış oldu. Eski genç bir yönetici, eski başkan Faruk Süren'in de damadı. E, Galatasaray taraftarı da onu gerçekten istedi. Ancak beklenen ve yaşanan gerçekten olmadı. Neden olmadı? Fatih Terim'in aslında bir gençleştirme projesine gittiler. Genç oyuncular alındı. Çok büyük paralar harcandı. Özellikle bu dönemde bu kadar büyük paraların harcanması da çok büyük risk. Geri dönüşü de hızlı bir şekilde gelmeyince. E sonrasında tabii sakatlıklar da oldu. Hakem hatalarından çok eleştiriler oldu. Muslera kaybedildi. Ancak e, önce ligde kötü gidiş maalesef durdurak bilmedi. Sürekli ya ka- e, mağlubiyetler geldi ya beraberlikler geldi ya da maçlardan istenilen sonuçlarla ayrılamadı. Türkiye Kupası'ndan elendi. Galatasaray'ın bir tek önünde Av- Avrupa Kupası kaldı. Evet, orada son on altıda Türk takımlarından bir tek Galatasaray var temsilcimiz. Ancak orada da ne kadar gideceği tabii ki özellikle bu süreçte de biraz düşündürüyor herkesi. Şimdi genele bakıldığında böyle çok kötü sonuçlar. Taraftarın tepkisi çok arttı. Taraftar çünkü eskiden olsa Fatih Terim için hani bu sonuçlar alınsa da Fatih Hoca ile devam derdi. Ayrılık istemezlerdi. Ancak taraftarlardan da Fatih Terim istifa sesleri yükselmeye başladı. Ben de bir Galatasaray taraftarıyım. Ben de Galatasaray'dan Fatih Hoca'nın dönemin bitmesini istedim. Çünkü sonuçlar bir türlü normale gelmedi, değişmedi ve kötü gidiş de devam etti artarak. Ancak e, ayrılıkta çok tartışma yaratan gelişmeler yaşandı. Bunlar nedir?
Burak Elmas Fatih Terim'le anlaşarak yolların ayrıldığını söyledi. Ancak Fatih Terim sosyal medyada yaptığı paylaşımla anlaşarak değil, tek taraflı bu ayrılığın olduğunu, kendisinin işte imza fotoğrafını paylaşım yaptı Twitter'da ve hani kulüpte kendi isteğiyle gitmediğinin altını çizdi. Şimdi birçok taraftar, birçok insanın da söylemi Fatih Hoca bir daha dönerse başkan olarak dönecek, artık o Galatasaray'ın başkanı olacak söylemleri de çok fazla arttı. Zaten Fatih Terim de gönlünde Galatasaray başkanlığı da yatıyor.
Evet.
Şimdi ayrılık gerekiyordu birçoğumuzun aslında düşüncesi gibi ama sezon ortasında kimse beklemiyordu. Ancak en çok taraftarın da kızdığı, futbol kamuoyunun da kızdığı bir yandan Fatih Hoca daha güzel veda yapılabilirdi. Sonuçta kulübün hem eski futbolcusu hem de eski büyük hocalarından birçok tarihi başarı getirmiş, birçok ilkleri getirmiş, UEFA Kupası'nı kazandırmış, Avrupa'da büyük başarılar elde etmiş. Çok değerli bir isim. Hem Galatasaray açısından hem de Türk futbolu açısından. Bunlar gerçekten çok önemli. İstediğiniz kadar eleştirebilirsiniz. İstediğiniz kadar yerden yere vurabilirsiniz. Evet, bu sezon yaşattığı sonuçlar çok kötü. Ama adam Fatih Terim. Yani Türk futbolunda ismi en önce gelen kişilerden biri. Yani siz Fatih Hoca'ya, Avrupa'da bunun örnekleri var. Manchester United efsane hocası Sir Alex Ferguson'a taraftarlar önünde alkışlatarak veda ediyor. Jurgen Klopp, Borussia Dortmund'dan ayrıldığında yine aynı şekilde. Bunun daha birçok örneği var. Ama sen Fatih Hoca ile ayrıldığında bunu yapmadın. Ben böyle daha devam ederim hocam ama seni konuk ettiğim için top sana atayım.
Bize <laughs>
Top sana atayım hocam. Bu ayrılık bekliyor muydun?
Evet.
Sence bu ayrılık yani nasıl etkileyecek Galatasaray'ı?
Evet. Teşekkür ederim. Ben de e, Ahmet Çalık arkadaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum ve ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Çok üzüldük. İyi de futbolcuydu. Çok da kaliteli bir kişilik vardı. Yapacak bir şey yok. Artık artık rahmet diliyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz. Kalanlara da sabır diliyoruz. Şimdi e, Galatasaray'a gelince ben beklemiyordum. Çünkü Fatih Terim'in kredisinin olduğunu düşünüyordum hep. Aslında ligde bu kadar başarısız hiçbir zaman olmamış olabilir ama U E F A'da gerçekten e, motivasyonuyla e, veya konsantrasyon e, daha iyi verdirerek takımını e, yani bugün diğer takımların yapamadığı, ne Trabzon'un yani Fener'in diğer, diğer takımların yapamadığı işi gene Fatih Terim yapmıştır. Fatih Terim'in son zamanlarda yaptıkları bazen taktiksel, bazen oyuna dokunuşları ve oyuncu değişiklikleri, rotasyonlar konusunda eksikleri vardı. Aslında lider insanların e, bu tür e, hataları e, yaptığı hep gözükür. Mourinho da şu anda İtalya'da aynı durumdadır. İlle bir zamanların başarılı antrenörü ve tek adamdı. Guardiola e, gündeme oturduktan sonra e, onun da şeyi işte e, komplekse girdi. Bazı e, taktiksel konularda hata yapmasıyla o da düşüşe geçti. Fatih Terim bunu son on beş yılda yaşıyor aslında. Fakat yine de Avrupa'da diğer antrenörlerimize göre başarılı bir teknik adam ve tek adam. Ve bu anlamda Galatasaray'dan bence bu UEFA e, kupasındaki başarısı yüzünden beklenebilirdi. Çünkü küme düşürecek hali yoktu takımı. Sonuçta ligde ilk üç sıraya da giremeyebilecek. Şimdi gelen antrenör takımı tanıyacak, iletişim konusunda zorluk yaşayacak ki bu konularda ben çok konuşuyoruz uzman kişilerle. Bazı salı akşamı derneklerinde biz Turgay hocamızla beraber hep bu konuları konuşuyoruz. Ee, Egzersiz Psikoloji Derneği toplantıları yapıyoruz salı akşamları. O toplantı hep konuşuruz. Yani iletişim konusunda antrenörlerin, yabancı antrenörlerin çok eksiklik yaşadığını ve bu konuda e, çok zorlandığını anlatılıyor. E, bu anlamda şimdi bu durumda UEFA Kupası'nda başarılı olabilecekken Galatasaray'ın e, Domenec Torrent'le aynı başarıyı sağlayamayabilir. Ben eminim ki çok bilgili bir insandır. O konuda yabancı antrenörlerin Avrupa'da çok iyi eğitim gördüklerine kesin biliyorum. Ee, bizim özellikle eski antrenörlerimiz burada biraz da e, yani ders almadan da diplomayı alıyorlar diye söyleyebilirim. Ama e, Avrupa'da bu yok. Avrupa'daki antrenörler her türlü savunma, hücum, taktik, teknik açıdan her türlü bilgiye sahipler ve bu konuda da eksik değillerdir. Cesaret anlamında ve iletişim konusunda böyle bir stres altına gelip de şimdi Avrupa Kupalarında e, Domenec Torrent'in çok rahat olabileceğini bilmiyoruz. Belki olacaktır. Kesin de konuşmamak lazım ama bence Fatih Terim en azından tecrübelidir. Bu konuda e, geçmiş tecrübeleri olduğu için Avrupa maçlarındaki dikine futbol ve hücum mantalitesini o çok rahat yapabiliyor ve başarılı da oldu bu ana kadar. Bu anlamda hayal kırıklığına uğrayabilirler. Galatasaray'ın e, getirmiş olduğu teknik direktörle bir dahaki yıl için başarılı olma şansı var. Bu yılda biraz da tedirgin bakıyorum. Ee, inşallah dediğim olmaz. Türk takımı olarak Galatasaray'ın Avrupa Kupalarında başarılı olmasını dileriz. Fatih Terim'in başkanla olan diyaloğu konusunda da e, yani tek taraflı olduğunu siz söylediniz. E, olmuşsa çok kötü olmuş. Karşılıklı anlaşma diye biliyordum ben de. Ve bir de dediğin gibi e, veda yaparak da bunlar yapılabilir. Fakat Fatih Terim biraz kendine lider adam kişilik olduğu için yöneticilere fazla taviz vermeyen bir kişidir. Bu konuda da hep daha önce Faruk Süren döneminde en iyi o dönemde uyum içerisinde çalışmıştır ve başarı da öyle gelmiştir. UEFA Kupası aldığı zaman yani son dönemlerde hep anlaşmazlıklar oluyordu zaten. Çünkü Kendi başına karar alır, dikte eder. Başkanların bu hoşuna gitmez. Başkanın önüne geçmemesi lazım. Genelde Türkiye'de başkanlar antrenörü istediği gibi e, sözünü geçebilecek antrenörler getirirler. Fatih Terim böyle bir kişilik değil. O yüzden de e, bu başarısızlıklar da gelince baskı oluştu. Ama seyircinin bir kısmı da Fatih Terim'in gitmesini istemedi. Gitmeyebilirdi yani o anlamda tepki de çok almayabilirdi. Ben mesela e, sen de öyle düşünüyorsun ama e, kalsaydı da e, düzeltebilseydi birkaç galibiyetle takım düzelebilirdi. Ama e, bu hep tabii hayali düşünceler, bilemeyiz. Belki de daha da başarısız olursa bu sefer de tepki alırdı. Belki böyle hayırlı oldu diyelim. Belki Domenec Torrent daha iyi bir cesaretli ve dikine futbolu bilen adam. Guardiola'nın yanında çalışmış ki. Ama onlar çok pas yaparak <laughs> defanstan çıkmayı tercih eden, teknik oyuncularla çalışan bir takımdan gelen bir adam.
Bir taka.
Türkiye'de bunu yapmaya çalışırsa bu sefer defanstan bir baskı gördüğümüz zaman zaten takım defanstan çıkamıyoruz. E, genelde top kaptırıp gol yiyoruz. Bu sefer daha kötü sonuçlar alabilir. E, bilmiyoruz tabii, bunları göreceğiz.
Yaşayarak göreceğiz hocam.
Yani, e, he, evet.
Hocam, buyurun hocam, sen sözünü bitir sonra ben.
Siz devam edin, ben de devam ederim ondan sonra. Sorun değil.
Hocam şimdi Domenec Torrent'in adı ilk duyulduğunda yardımcı hoca olarak geleceği söylendi ve Fatih Terim hani böyle bir ismin geleceğini bilmediğini açıkladı. Hani orada da bir iletişim kopukluğu vardı zaten. Bir yandan Fatih Terim gerçekten çok büyük de bir ego. Tabii büyük başarılar insanları büyük egoları da yanında getiriyor. Bu aşikar, bu değişmez. Fatih Hoca'yı başkanlık yapmak da çok zor. Hani onu yönetmek. E dediğiniz gibi birçok başkan zaten kendi rahat yönetebileceği hocayı istiyor kulüplerinde.
Tabii, tabii.
E ondan dolayı da anlaşmazlıklar çıkıyor. Türkiye'de de bundan dolayı çok fazla teknik direktör kıyımı da yaşanıyor. Yani bir takım dört tane hoca değiştiriyor.
Tabii, tabii.
Yani daha bir günde bir saatte bile görmüştüm ya alt liglerde. Hani bu kadar komik bir şey olamaz.
<laughs> Evet.
Hani bu insanlar da evine ekmek götürüyor, para kazanıyor bu işten. Yani bu kadar acımasız olunamaz. Yani hele zaten Anadolu kulüplerinde yıllarca parasını geriden takip eden, almaya çalışan hocalar da var. Şimdi o çok ayrı tartışma konusu ama şimdi Domenec Torrent ilk yardımcı hoca denildi.
Evet.
Sonra Fatih Hoca ile yollar ayrılınca tek taraflı, tek taraflı oldu aşikar. Çünkü Fatih Hoca'nın paylaşımı sonrası yakın zamanda bir basın toplantısı yapacağı da söyleniyor.
Tabii.
Evet, taraftarların bir kısmı gerçekten çok üzüldü. E, evine gidenler oldu.
Evet.
O görüntüleri de gördüm. Hani Fatih Hoca'nın gitmesini eleştirenler. E, ancak Torrent e, Terim'in ayrılığı sonrası esas hoca olarak anlaşıldığı başkanın ağzından açıklandı. E, şimdi sezon ortası yeni bir hoca ve yabancı bir hoca. Genelde sezon ortasına gelen yabancı hocalarda yaşanılan sonuçlar ortada. Bunu hepimiz tecrübe ettik fazlasıyla.
Başarılı
Ve bundan dolayı da hani ben de dahil yani Galatasaray'ın tırnak içinde evlatları denilen eski futbolcuları şu an iyi teknik direktörlük de yapan Bülent Korkmaz gibi isimler vardı ya da Okan Buruk. Ve bu isimler de ya Bülent Hoca daha önce Galatasaray'ı çalıştırdı Adnan Polat döneminde.
Tabii. Yani onlar olabilirdi, evet.
Ama elinde çok büyük imkanlar da yoktu. Ben Bülent Hoca'ya tekrardan şans verilmesini istiyordum, bekliyordum da. Evet, Okan Hoca Başakşehir çalıştı büyük kulüpler olarak. Onun adı hep büyük kulüplerle anıldı ama ben en azından yerli bir hoca olmasını isterdim, beklerdim. Sezon ortasına, yani sezon sonuna kadar belki o şekilde anlaşma yapılırdı.
Doğru.
Şimdi bu hocayla bir buçuk senelik yapılan bir anlaşma var. Ve anlaşmada çok büyük rakamlar var. Ekibiyle birlikte bir nokta beş bir nokta altı milyon euro deniliyor. E, şimdiki ekonomide de bu rakamlar çok yüksek. E, dikiş tutmazsa ne olacak?
Evet.
E, yine mi tazminat? E, zaten kulübün bir sürü borcu var. E, sonra Türk futbolu niye gelişemiyor? E, sen sürekli eski hocana, eski oyuncuna tazminat verirsen, işte kulüpten gönderirsen, tek taraflı feshedersen tabii gelişmez.
Evet.
Bu Torrent olayını gireceğim hocam. Yani Torrent yerine acaba sizce de yerli hoca gelebilir miydi? Gelmeli miydi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, ben biraz evvel aslında yani Fatih Terim'in bu oyuncular arasındaki, bakın şimdi nereye geleceğim. Mentor yok takımlarda. Türkiye Ligi'nin yarısının fazlasında takımda mentor yok. Şimdi UEFA gene Turgay Hoca'yı anacağım burada. UEFA şampiyonu aldığı zaman Profesör Doktor Turgay Biçer vardı. Hem kupa, iki kupada aldığında. Dünya üçüncüsü olduğu zaman da bizim milli takımımızda Turgay Hoca vardı. Şimdi çok iyi mentörler de yetişiyor. Var spor bilimleri fakültelerinden. Ve bu bunlarla bir de bu antrenörlerimiz buna alışık değiller. Buna, bu kültürümüz gelişmemiş. Bu Sayın Fatih Terim'de de yok. Yani kendine buyruktur. Bu konuda lider olduğu için kendim ben yapabilirim diyor ama bugün e, Mustafa Muhammed resmen ilk geldiği günden itibaren güzel oynayan adam bir anda bozuldu. Bunu tedavi edemediler. Kişilik olarak e, efendi saygılı bir insan ama içine kapanık, e, gelişemedi. Santraforlar iyi randıman gösteremedi ve o takım içerisindeki sık sık değişiklikler yaptığı hatalardan dolayı kaynaklandı aslında bu başarısızlıklar ama Türkiye Ligi'nde. Avrupa'da maçlarında güzel idare ettiler. Daha konsantrasyon farklı. Yani burada Fatih Terim de kendisinin hatasını görüp bunları düzeltebilme yoluna gidebilirdi. Bu konuda gerçekten çok eleştirdik Fatih Terim'i programlarda. Ee, ama yine de yine de o zaman dediğin gibi yani bir Okan Buruk olabilirdi. İşte Okan Buruk'un başarısı da var. Avrupa'da bazı maçları kazanmıştır. Ee, Başakşehir'deyken. Ee, yani bir İskoç takımına üç sıfır yenildi. Celtic miydi bilmiyorum ama orada bir düşüşe geçti. Ee, ama yani yine de bizim iletişim açısından futbolculara dokunman insanlarımız, antrenörlerimiz iletişim yoluyla bu bir hani Avrupa'da İtalyan futbolcu dedi ki Fatih Terim gaz vererek oynatıyor. O da ihtiyaçtır. <laughs> Gaz vererek de oynatsanız. Bir, bir motive ediyorsun, konsantrasyon sağlıyorsun.
Ya Türk'ün yapısında var. Duygusal, duygusal milleti. Motivasyon.
Tabii ki e, Teknik açıdan savunmada da problemler yaşıyoruz.
Evet.
Hücum ederken savunma yapmayı bilmiyoruz. Bu konuda antrenörlerimiz yeterli bilgiye sahip mi? Bu konuda endişelerimiz var. Avrupa'daki takımlar hücum yaparken iyi savunma yapıyorlar. Dönen topları da kaptırmıyorlar. Tekrar kapıyorlar. Yani biz de bu konuda eksikler ama yine de en iyi topu oynayan ligde Galatasaray'dı. Yani bu anda ben Fenerbahçe sempatizanıyım ama ben Galatasaray'ın futbolunu beğeniyordum. Büyük şanssızlıklar yaşadı, beceriksizlikler yaşadı, gol atamadılar. Böyle düşüşler oldu yani. Bir de hücuma yönelik oynayan takım, hücum yaparken defans yapmayı beceremediği zaman ki Fatih Terim bu konuda eksikleri her zaman olmuştur. O yüzden de gol yiyor. Atamadığı zaman da gol yediği zaman da ya berabere ya yenilgi yaşadı. Beşiktaş da bu sene o tür başlangıç içerisinde hücum oynadı falan, o da şanssız gitti ve antrenör değişimine uğradı. Yani Türkiye Ligi'nde e, Trabzonspor'un futbolunu beğenmediğimiz halde, e, yavaş oynadığı halde Türk diğer takımlarımızın bu başarısızlıkları Trabzon'a yaradı. Ve e, çok rahat bir şampiyonluk elde edecek bu sene. Trabzon'un da ihtiyacı vardı. İyi de oldu. Trabzon halkı bir şampiyonluk yaşamış olacak bir vesileyle. Abdullah Avcı'yı çok eleştirdik. Yavaş futbol oynatıyor diye. O da bu yavaş futbolla gündeme gelip bu da oynanıyor. Bir Yunanistan şampiyon oldu. Bir gün bize yorumcular işte Yunanistan defans futboluyla demek ki defans yapmak iyidir diye gündeme oturmuştu. Şimdi de yavaş futbolun oynanması
Euro iki bin dördü söylüyorsunuz değil mi hocam?
efendim?
Euro iki bin dört Avrupa Şampiyonası'nı söylüyorsunuz, Yunanistan şampiyonu.
Evet, evet. Ha, bir defa oldu, bir daha Yunanistan piyasada yok. Yani bir defa olursunuz.
Evet.
Defans futboluyla ama Almanya'da futbol, Bayern Münih her gün, her sene UEFA Şampiyonluğu'nda, Şampiyonlar Ligi'nde yarı final, final, çeyrek final bazen eleniyor ama e, seyrettiğiniz zaman zevk alıyorsunuz. Yunanistan nerede şimdi? Yok. O anlamda Trabzonspor'un da bu anlamda başarılı ve hücuma hızlı futbol oynamasını biz benimsiyorduk. Yavaş futbolla şu anda Türkiye'de şampiyon olacak. Ama Galatasaray çok iyi top oynuyordu. Di- diyeceksin ki hadi olmadı ama olabilir. Avrupa'da da oluyor bunlar. Bazen çok iyi takımlar bir anda düşüşe geçiyor. Ve e, hiç unutmuyorum Sevilla e, takımı e, ligi geride de böyle defa orta sahanın daha gerisinde, ortadan daha gerisinde on üçüncü on dördüncü sırada bitirdiği halde UEFA şampiyon olmuştur. Yani oraya böyle bakmak lazım. Futbol güzelse bunu desteklemek lazım. Futbolda skora bağlı ligdeki sıralamaya bakarsanız olmuyor. Şimdi Galatasaray Avrupa'da başarılı oluyorsa buna izin vereceksiniz. Belki bu vaziyetteyken Avrupa şampiyonu olma şansı vardı. Şu anda Fatih Terim'le o şansını kaybetti, değil mi? Yani bilemiyoruz. Ee, ben endişeli bakmamın sebebi Torrent'in bu durumda bu başarıyı elde etmesi çok zor. Çünkü oyunculara o motivasyonu verebilecek mi? Yani mümkün değil. Bir de oyuncu küskün olabilir. Fatih Terim'i seven oyuncular vardır. Yani e, bu, bu yaşanacak.
Tabii ay- ayrılık bence futbolcuları da etkilemiş olacak. Çünkü birçoğuyla baba oğul ilişkisi içindeydi.
Yani şu anda yüzde seksen yetmiş civarında olumsuz bakıyorum buraya, başarı şansına. Ama biz yanılalım yine Galatasaray Türk futbolu için başarılı olsun diyoruz. Ama beklenti Hı.
Hayır bir de hocam Hatay deplasmanı zor bir deplasmana da gidecek yani. Kolay da değil.
Yani evet.
Şu an pazar günü oynayacağı maç. Hani böyle bir maçtan evet.
Pazar günü bir de onunla başlayacağız. Evet.
Yani na, hocanın da şanssızlığı.
Yani ben dediğine katılıyorum. Okan Buruk olurdu. Ee, öbür, öbür Bülent Korkmaz da, e, motivasyonu, hırsı, e, oyuncularla iletişimi iyidir.
Bülent Korkmaz. Ben Bülent Korkmaz'ı çok istiyordum işin gerçeği.
E, bu anlamda çok daha etkili olurdu. En azından Fatih Terim de kendi öğrencileri olduğu için o da bu kadar üzülmezdi. Yani onu düşün.
Hocam sence Galatasaray yani krizi aşar değil mi? Yani sonuçta neler gördü, neler geçirdi. Ya belki şampiyonluk artık hayal, çok zor. Tabii matematiksel olarak zorlasak belki ama yine de ilk beşi bence ilk beşte bitirir diye düşünüyorum ben.
Yok.
O kadar da kötü değil.
O olabilir. Çünkü bir değişiklik dediğimiz gibi daha farklı oynayacak. Belki de bilgisiyle bu kişinin yapmış olduğu idmanlardaki öğretisi daha etkili olacak. İşte o problemler oyuncuların hocaya ısınması bir iki haftayı gecikebilir. Bu anlamda ben şu Avrupa Kupalarında başarılı olsun istiyorum. Galatasaray'ın o konuda bir başarısızlık yaşar diye endişem odur. Ligde e, zannetmiyorum. Yani öyle bir, ama ilk beşe girebilir mi? O konuda da endişeliyim. Yani ortada bitirebilir.
Ben, ben Avrupa konusunda çok şüpheliyim. Çünkü Galatasaray'ın şu an kaleci problemi var.
Yani.
Muslera'nın uzun soluklu sakatlığı sonrası, yani uzun süre sakatlığı sonrası e, yani yıllardır kulübede olan, yani birçok şans da tanınan ama istenilen geri dönüş alınamadığı halde sözleşmesi uzatılan bir İsmail Çipe var.
Ha bir de o var. Bak unuttum onu. Evet. Bir de o.
Tamam, genç bir futbolcu, Türk futbolcu. E Galatasaray'ın yani kaç senedir Galatasaray e, kadrosunda ama Galatasaray'ın ilk on birinde bırakın ilk on sekizinde oynayamayacak bir oyuncu bana göre. Belki çok sert olacak bu eleştiri ama yaptığı hatalar, yediği goller bunlar çok büyük. Ve hani senin bir yandan Fatih Öztürk diye aldığın bir kaleci var.
Evet.
Kaleciyi neredeyse hiç görmedim. Ya belki kulübede bile durmuyor. Adam belki Galatasaray'da değil.
Hı hı.
Yani o da ayrı bir komedi, ironi. E diğer yandan sen daha önceki sezon Bursaspor'dan gelen Okan Koçuk var. Onu da kiralıyorsun. Fatih Hoca'nın söylemine göre kendini geliştirsin diye Okan'la işte Yunus Akgün'ü başka takımlara kiraladığını söylüyor. E, Okan sana karşı Giresun'da panter oldu. Belki hayatının en iyi maçını e, oynadı. yedi kurtarış yapmıştı ve kariyer rekoruymuş.
Hı.
Zaten Galatasaray hangi takımla oynasa, eğer eski futbolcusu varsa ya da kiralık giden oyuncusu, bu futbolcular bir anda çok başka birine dönüyor.
Orada da yani.
E, Yunus Akgün jeneriklik gol attı Galatasaray maçında Adana Demir'le.
Yani tamam belki Fatih Terim iyi niyetle gönderdi ama e, senin ligdeki durumunu yine senin kiralık gönderdiğin oyuncun etkilemiş oldu. E şimdi kalede böyle bir sorun varken ben Avrupa'da son on altıda çok düşük görüyorum.
Evet. Zor.
Şimdi kim oynayacak? İsmail Çipe oynayacak. Yani taraftarların hepsi şu görüşte. Yani işimiz Allah'a kaldı. Yani kaleye top gelirse gol diye düşünüyorlar.
Evet.
yüzde seksen gol olacak diyorlar.
Tabii Muslera farklı.
Yediği goller çok hatalı.
Evet.
Ya evet, Muslera da mesela geçen sezonda, özellikle bu sezon çok eleştirildi sakatlanmadan önce.
Evet.
İşte Muslera gitsin, Muslera satılsın, işte başka kaleci gelsin.
Hmm.
Bu söylemler çok oldu. Ama şimdi sakatlandı, Muslera'nın değeri yine anlaşıldı, tekrar anlaşıldı. Şimdi Paris Saint-Germain bir kalecisiyle kiralık olarak anlaşılacağı iddia ediliyor.
Tabii.
Tabii ne olacak, ne bitecek bu ama transfer dönemi de zor.
Öyle
Şu an neden? E, sıcak para yok. E, ekonomik krizden de etkilendi bütün kulüpler. Satamadan alamazlar da. Yani ne olacak bilmiyorum. Ama Galatasaray için gelecek biraz karanlık görünüyor hocam.
Bir, bir İspanyol futbolcudan bahsediliyor. Al-, Alvaro Sanz diye bir oyuncu.
Evet, evet.
Duydunuz mu?
Yani belki o da hiç işe yaramayacak ama senin elinde bir sürü kale...
Ön libero.
Hayır, senin elinde bir sürü kalecin var ama toplasan bir kaleci etmiyor. Çok acı bir durum.
Halbuki biz ligi başlarken her takımın kalecisi de mükemmeldi.
Çok kötü.
Çok iyi kalecilerimiz var diye övünüyorduk. Şimdi kaleci kalmadı. İlginç.
Hocam son olarak eklemek istediklerini alayım. Yani lige dair, Trabzon'a dair bir şeyler söyledim. Diğer takımlara dair de çok kısa söylemek istersen.
Şöyle, e, ben, ben sadece Galatasaray'ın bir takım oyunu oynayamadığını ligde, takım olmak şu şekildedir. E, kulüp başkanı, idareci, antrenör, yardımcı antrenör, malzemecisinden tutun da bir bütün içerisinde, bir, e, uyum içerisinde olduğunuz zaman takım olursunuz. E, özellikle takımların mentöre çok ihtiyaçları var. Bu durumlardan kurtulabilmeleri için. Bunu özellikle vurguluyorum. Ve takım oyununu şu anda tek Trabzonspor tam manasıyla Konyaspor da yapıyordu, iyi gidiyordu. İşte son maçta yenildi. Yani tak, bu sene takım oyununu oynayan ve birliktelik sağlayan takımlar başarılı oluyor. Ee, ama e, büyük kulüplerimizden Galatasaray, e, Fenerbahçe zaten hep eleştirdik Pereira ile birlikte. E, bir uyum içerisinde hiçbir zaman olamamıştır. Son on beş yıldır uyum içerisinde olmuyor. Gelen her antrenör başarısız. E, bu da kulüp idarecilerinin e, bir uyum içerisinde antrenörle çalışamayışının örneğidir. Galatasaray'da da son on beş yılda bu vardı. Geçen sene kırpayı kaçırdı şampiyonluğu ama Avrupa'daki başarısı Fatih Terim'e bağlıydı. Galatasaray'ın o cesaretiyle oynanıyordu ama takım olarak e, hücum futbolu ve dikine futbol, gol atmayı düşünen futbol oynayan takımlarımız, Anadolu takımlarımızda ortaya çıkması, Konya gibi, Hatay gibi, bunlar da Türkiye futbolu için iyi e, sonuçlar. Gelecek için e, diğer takımlarımızda artık ligde her e, güçlü takım diye bir şey kalmayacak. Herkes birbirini yenebilecek duruma geliyoruz. Bu anlamda bir sevindirici olay diyebilirim ama e, yine de e, Galatasaray'ın e, istiyorum ki Avrupa'da bu sene yine başarılı olsun. Torrent, Domenec Torrent başarılı olsun isterim. Ama endişeyle bakıyorum. Ligde de Trabzonspor şampiyonluğu şimdiden kutlayabilir diyorum. Artık onu kimse geçemez.
Ya gönülden Galatasaray'ın zaten Avrupa'da şampiyon olmasını her Türk evladı ister.
Evet.
Yani çok aşırı fanatik değilse, diğer renklere gönül verse de sonuçta bir Türk takımı ve ülke puanı.
Evet.
Ülke puanı düştükçe senin Avrupa'ya gönderdiğin Türk takımı da azalıyor. Bazı insanlar bunun farkında değil. Yeter ki yenilsin diyor kendisi rakip takımı tuttuğu için. Böyle maalesef saçma düşünceler de var.
Şey,
Galatasaray'da oyun kuran bir maestro olmadığı için orta alanı top yapacak, yönetecek. Galatasaray oradan da kaybediyor. Herkes geri atıyor ya da ayağında tutmak istemiyor.
evet.
E diğer yönden sizin dediğiniz konuda ben şu açıdan katılmıyorum. Anadolu kulüpleri evet belki daha iyi oynuyor, daha başarılı önceki sezonlara göre. Ancak bunun sebebi, yani takımlar arasında fark kalmamasının sebebi büyük takımların eski performansında olmaması. Ondan dolayı da aradaki köprü yıkılmış oldu. Arada hiçbir fark kalmadı.
Tamam.
Evet belki Anadolu kulüpleri daha da iyi oynuyor, daha da güçlü ama bunun bir sebebi de büyük kulüplerin artık eskisi kadar iyi oynamaması, kötü futbol oynaması.
O, o var. O diyecektim. Takımlarımız zaten büyük takımlarımız kötü oynuyor ama Avrupa'da yani diğer takımlarımız mesela İlhan Palut iyi bir teknik adam. E, hücum futbolu maçlarını izliyorum. E, defansif oynamıyorlar. Eskiden biraz korkaklardı. Yani daha çok defansa kapanıp da oynarlardı ama Konyaspor öyle oynamıyor. Hatayspor oynamıyor. Yiyor her maçta gol ama dikine futbol oynuyor. O anlamda söylüyorum. Bakın dikine futbol oynadığı zaman mesela örnek vereyim. Leipzig takımı var Almanya'da. Bize çok oynamıştır. Hücum oynar her zaman ama beş sıfır altı sıfırda yenildiğim olur maçlarda. Yani futbol gol atmak için oynadığınız zaman yersiniz. Bunlar olur. Bizim Türkiye'de bu bakış açımız farklı olduğu için böyle beş altı tane yediğiniz zaman ürküyor antrenör ve bu sefer de korkuyor. Hücum oynatmaya korkuyor.
Tabii.
O zaman defans yapıyor.
Bir yandan taraftar tepkisinden de korkuyor hocam.
Yani İlhan, yani İlhan bak İlhan Pamuk Palut da korkmaya başladı. Kafaya oynamaya başlayınca o da endişeli. Son maçı iyi değildi. İzledim. Cesaretli oynayamadı. Tedirgindi.
Evet, iyi bir hoca. Ben de katılıyorum.
Bir de e, demin unuttum onu. Beşiktaş'ın e, Önder Hoca'yla anlaşma yaptı. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, evet kupa sonrası.
E, tebrik etmek lazım. O da Türk antrenörle devam etme kararı. Altyapıdan gelen bir antrenörü değer verdi. Beşiktaş'ın yöneticileri daha demek ki bu konuda daha e, iyimser, daha hoş, bu demokrat düşünebiliyorlar. Yani ille de seyirci bu, bu saatten sonra seyirciyi mutlu etmek veyahut da gösteriş için bir antrenör getirmedi ve kendi Türk antrenörüne değer verdi ve kendi altyapısından yetiştirdiği antrenörü başına getirdi. Galatasaray da bunu yapabilir dediğiniz gibi çok güzel, güzel olur yani.
Hocam Önder Hoca'yı ben şu yönden de çok beğendim. Bir kere çok üsturuplu konuşuyor ve çok düzgün konuşuyor. İfadeleri, basın toplantıları, açıklamaları hani birçok taraftarın, futbol severin aslında beklediği konuşmalar. Çünkü genelde hocalarımız maalesef ya küfürlü konuşuyor ya da hani biraz dangır dungur konuşuyor.
Evet, evet.
Hani o ifadeleri de insanlar artık istemiyor. Yani orada gerçekten bir öğretmen, bir eğitici gibi hani dinletmesini istiyor.
Tabii, tabii. Tabii.
Yani İnşallah uzun soluklu olur. Önder Hoca'ya daha çok şans verilir.
İnşallah.
Bazen krizlerde böyle fırsatlara sebep oluyor.
İnşallah.
Beşiktaş'ın kalesinde de bunu yaşadık. Ersin Destanoğlu gencecik çocuktu. Bir anda Beşiktaş'ın birinci kalecisi oldu. Öndeki kaleciler gidince. Hayat yani fırsatlar, benim sevdiğim gazeteci büyüğümün sözüydü. Fırsatlar bulutlar gibidir. Gelirler ve giderler. Hani Önder Hoca da bu fırsatı bence çok iyi değerlendiriyor. Umarım Türk futboluna diğer hocalar, oyuncular da değerlendirir.
Evet.
otuzuncu dakikadayız hocam.
İnşallah.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Yayınıma katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle yayın yapmak çok keyifli oldu. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Sağ olun.
Fikret Kadıoğlu hocamla, UEFA ödüllü antrenör Fikret Kadıoğlu hocamla Galatasaray'da Fatih Terim ayrılığı sonrası yaşanan süreci konuştuk. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızı izlediyseniz, izlerseniz ve beğenip abone olursanız da kanalıma çok memnun olurum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.